Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Gaddars, e, diğer tarafta ise Aretuza vardı. Güzel mücadele oldu Ahmet abi. E, kazanmasını biliriz, neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle iki takımın da ayağına sağlık. Çok centilmence bir maçtı. İlk yarı üç bir, yanlış hatırlamıyorsam üç bir gibi bitti. Oyun ortadaydı. Yine ikinci yarı biz kondisyonumuzun verdiği ağırlıkla ve iki kalecinin devleştiği bir maçta bizim kalecinin, rakip kalecinin de çok güzel kurtarışları vardı. Ama biz gol yollarında biraz daha etkili olduk. Ertuğrul'un günündeydi. Yunus abi maalesef ayaklarını evde unutup gelmişti. Ona rağmen kazanmayı bildik. Bütün takımlara başarılar. Lideriz. Liderliği sürdürüyoruz. Bu bizim için mutluluk. Allah bozmasın.
Biz de Gaddars ve Aretuza'ya teşekkür ederiz. İlerideki maçlarında başarılar dileriz. İyi akşamlar.